Herkese merhaba. Ee, belki diğer videolarımdan biliyorsunuzdur. Saç ekimi yaptırdım ve ben saç ekimi ile ilgili süreçleri böyle peyder peyder video olarak atıyorum. Ee, hem çok uzun olmaması amacıyla böyle parça parça çekiyorum. Ve en azından ben ilerleyen süreçte sorular geldikçe bunları da rahatça cevaplayabilmek adına e, bu soru, e, bu videoları böyle parça parça çekiyorum. E, şunu söyleyeyim ben. Bu ikinci ayıma yaklaşıyorum ben saç ekiminde. Saç ekimiyle birkaç soru geldi. Önceki ben minik bir anlatayım ne yaşadığımı ve bu videoda üçüncü gün saç yıkamasını da eklemiş olacağım buraya. Ben saç ekimi merkezinde saçımı yıkamıştım üçüncü gün. Onu da ekleyeceğim zaten. Ben Kayseri'de yapmıştım dediğim gibi. E, Kayseri'de iki gün kalmak zorunda kaldım saç için. İşçilerden dolayı geri döndüm zaten. Normalde onuncu gün yıkamayı ben kendim yaptım. Onun da videosu var. Üçüncü gün videosu ise e, orada çekmiştim ben. Bu videoyu ekleyeceğim ben. Öncelikle saç ekimine zaten hani karar vermeniz lazım. Şunu vurgulayayım. Özellikle saçı dökülen arkadaşlara. Erkek tipi saç dökülmeniz varsa. Bu yani hem beni kardeşiniz, abiniz, arkadaşınız, bir sevdiğiniz, dostunuz olarak görüyorsanızsa ya da gören arkadaşlar için söylüyorum. Bana inanan arkadaşlar için söylüyorum. Serumlar ve diğer ürünlerden hiçbir medet beklemeyin, ummayın. Ciddi söylüyorum. Sadece serumlar ve diğer ürünler saçınızı besler, dolgunlaştırır, güzel görünmesini sağlar. Başka bir halta yaramaz. Öbür kelimeyi kullanmıyorum. Siz benim yerime kullanın çünkü çocuklar da izliyor olabilir. Çünkü bazı insan gerçekten çıldırıyor. Ee, binlerce lira verip hiçbir halta yaramayan ürünleri kullanıyoruz. Bakın ciddi söylüyorum. Bana ürün tavsiye eden arkadaşlar etmeyin lütfen. Ne kendinizi edin ne başkasını rahatsız edin. Yazıktır, günahtır. Paranız cebinizde kalsın. Uzun uzun yılların deneyimi var. Çok gönül rahatlığıyla söylüyorum. Onlarca ürün kullanmanın rahatlığı var. Hiçbir ürün bugüne kadar işe yaramıyor. Dökülmedi. Bakın saç dökülmesinde. Böyle aptalca yorumlarda görüyoruz zaten. Senin saçın kel zaten çıkmaz ki. E biz niye ürün alıyoruz? Serumu niye alıyoruz? Olan saçıma serumu ben ne yapayım? Onu kına da güzel halleder. E, yağlar da bir güzel halleder zaten, dolgunlaştırır, güzel görünmesini sağlar. Bizim amacımız ne? Amacımız dökülen saçların çıkması değil mi? Dökülen saçları çıkaracak hiçbir ürün yok arkadaşlar. Onu gönül rahatlığıyla söyleyeyim size. Saçınız dökülüyorsa, varsa paranız, lütfen gidin saç ektirin. Çim adam olmamak için ise ya da kötü saç ekimi olmaması için e, unutmayın, iyi bir yerde saç ekimi yapabilirsiniz. Benim saç ekimi sonucunu göreceksiniz. Memnun kalırsanız zaten ben size e, adresi de irtibat var da veririm. Ben reklam yapmıyorum. Onu vurgulayayım ben.
İlk gün saç ekimine gitmeden önce birinci gün arandım ben. E, kahve ya da çay içmemem söylendi. Çünkü e, bunu da söyleyeyim, kanı sulandırıcı hiçbir şey içmemek lazım. Çünkü niye? E, kanlı bir işlem olacağı için. Buna özenle gelmeniz gerekiyor. Aspirin gibi herhangi bir ürün daha önceden almamanız gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Saç ekimine gittim ben. Saç ekimim kaç saat sürdü? Bunu merak edenler var. Benimki yaklaşık on bir saat sürdü saç ekimim. Toplam dört bin altmış greft ektiklerini söylüyorlar. Çünkü ben bilmem, hani sistemi bilmiyorum ben. Fue yöntemiyle ekim yapıldı saçıma. Ee, uzun bir süreçti. Hemen soruları ben zaten buraya yazdım. Ağrı var mı deniyordu. Ee, benim anestezi biraz geç tuttu. Metabolizma hızlı çalıştığı için maalesef anestezi mağdurlarından biriyim ben. Ee, biraz geç tuttu. Ee, evet, ağrı var mı? Vardı. Ee, uzun bir süreç. on bir saat yani sürecekse dört bin üstü grefte sekiz saatten yukarı olacak. Bunu unutmayın. Kendinizi ona göre hazırlayın. Ne yapın? Yani uzun bir işleme gireceğinizi bilin. Sorunlu bir işlem. Sonuçta e, saatlerce yüzüstü yatıyorsunuz ve saatlerce sırt üstü yatıyorsunuz ve hareket edemiyorsunuz. Bunu göz önünde bulundurun. Ağrı oluşuyor mu? E, tabii ki oluşacaktır. Normaldir bu. İlk iki üç gün ise o kafanıza almış olduğunuz anestezi ve diğer serumların ya da e, nasıl diyeyim solüsyonların dökülme işlemi oluyor. Ve kırk beş derece açılı uyuyorsunuz. on gün boyunca bu uyku moduna, e, modunda yatıyorsunuz. Çok zor bir süreç, onu söyleyeyim. Çünkü kafanız dimdik yatmak zorundasınız. Saçınızın bu bölümüne saç ektirdiğiniz için kafanızı yastığa dayayamıyorsunuz. Çünkü saç kökleri ölebilir. Böyle bir durum var. Saçınızı hiçbir yere değdiremiyorsunuz. on gün sonra, onuncu gün yıkamasından sonra hani o kabuklanma kalktığı için bir parça da olsa rahatlama hissediyorsunuz. Ama, ama şunu söyleyeyim. on günden sonra da iki aydır kaşıntı devam ediyor. Yer yer ağrı devam ediyor. Merak edenler için vurgulayayım bunu. Çünkü kaşıntı var mı diye soran olmuş. Saç ekiminde ağrı oluyor mu? Saç ekimi sonrasında ağrı oluyor. Çünkü niye? Artık anestezinin etkisi bitmeye başlıyor. Ve üç gün boyunca başınızdan zaten hani bir yastık yardımıyla bir tabii ki yatacağınız yere bir örtü koymanız lazım ki. Çünkü başınızdan kan veya e, irin akacağını unutmayın ya da o solüsyona mı akıyor, ne akıyorsa işte onlar e, örtüye bulaşacaktır, haberiniz olsun. Özellikle üç gün. üç gün boyunca çok gezmemeniz gerekiyor. Ben başka bir şehre gittiğim için maalesef biraz daha ayaktaydım. Çok gezerseniz yüzünüz şişiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ve kafanızdaki o dökülmeler daha geç oluyor. Yani o e, akacak olan sıvı daha geç akıyor. Bundan haberiniz olsun. Özellikle saç ektirmek isteyenler bunlara dikkat etsin. üç gün boyunca en az yatmanız lazım. Şunu söyleyeyim. üç gün boyunca en az yatmanız lazım. Eğer saç ektiriyorum ben sabaha işe gideyim diyorsanız da yapmayın. Kendinize bir hafta izin alın. Dinlenin. Çünkü göreceksiniz e, zorlu bir süreç. Öyle kolay bir süreç değil zaten. Şunu söyleyeyim. İlk gün yirmi dört saat mümkünse buz presi yapın. İlk gün çok çok önemli. Ben e, buzu koyduğum zaman şişlik daha az oluyordu. Maalesef buzu çıkarttığımda şişlik daha çok oluyordu. Onu söyleyeyim.
Şunu söylüyorlar. Mesela sorulardan biri bu. Memnun kaldın mı? Ee, arkadaşlar bunun memnun kaldığımı söyleyemem size ben. Çünkü niye? Önce saçlarımın gelmesi lazım ki memnun kalayım. Şu anda görüyorsunuz dökülme evresinde. Ee, yüzde doksanı döküldü. Çünkü ekilen saçlar dökülüyor ve üç ay sonra tekrar başlayacak çıkmaya inşallah. Umarım güzel bir sonuç olur. Saç ektirmek isteyen arkadaşlara da öncü olurum diye e, ümit ediyorum. E, ondan sonra hani şey var, e, memnun kaldım mı cevapladık herhalde, böyle bir memnuniyet olmaz. E, saçımız, e, çıkan saçlar dökülüyor mu diye sorular var. Tabii ekilen saçlar pardon. Tabii ki dökülecek çünkü artık onların kökleri canlı, üst kısımlar ölü saçlar. Şunu söyleyeyim, rahatlıkla söyleyeyim, onlar gidecek. Sonra inşallah hani güzel bir ekim olmuşsa saçlarınız güzel çıkacak. Çim adama dönüşüyor musunuz? Ee, özellikle hani saç ektirirsem yanlış ekilir mi? Saç sonuçları bir merkezi var. Oraya bakarsanız gerçekten böyle korkunç saç ekenler de var. Yani e, alın çizgisini rezalet yapanlar, e, saçın dağılımını kötü yapanlar, bunu iyi hesaplaması lazım. Yani gideceğiniz kişinin gerçekten profesyonel olması lazım. Yani profesyonel olmayan birinin elinde e, hem çim adama dönersiniz hem de vallahi ne söyleyeyim böyle şarlatana <laughs> dönebilirsiniz. Yani şurada bir yoğun saç, şurada boş saç, e, çok tehlikeli. Mutlaka ve mutlaka güvendiğiniz biri olmalı. Çünkü saç ektirmek isteyenlerin korkularından biri, saç ektirirsem sorun yaşar mıyım? Evet, kötü bir kişiye yaptırırsanız sorun yaşarsınız. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Yani sorular bunlardı. Genel olarak bir değerlendirmeye çalıştım. Saç ekimi öncesi de sonrasında evet sorun yaşıyor musunuz? Yaşıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şeyler var. Saç ekimi sonrası dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunu videoda anlattığım için söylemiyorum. Sadece kaşıntı, ağrı, dökülme gibi sorular geldiği için bu videoyu çekme gereği duydum. Ve üçüncü gün yıkamayı göstermek için. Üçüncü gün ilk üç gün saçınızı yıkamıyorsunuz zaten. Bu benim e, yaşadıklarım. Üçüncü güne geldiğimizde saçınızı yıkamaya başlıyorsunuz. Çünkü niye yıkama, yıkamaya başlıyorsunuz? Aslında kabuklanma olacağı için kabuklanmayı soyabilmek için önceden ona bir ön hazırlık. Hem saçınızı e, e, temizlemesi için, çünkü dış etkenlere karşı korumanız gerekiyor. E, bunları videoda anlattığım için tekrar vurgulamıyorum. En önemlisi tozdan, e, kirden korumanız gerekiyor ki e, kafa deriniz hava alsın ve saçınızın gelişimi güzel olsun diye. Tabii bir de oral yolla alacağınız e, supplementler de olacak. Onlarla ilgili de video gelecek, onu söyleyeyim ben. Üçüncü günden onuncu güne kadar saçlarımızı yıkıyoruz. Ama saçlarımızı yıkarken kimyasalı yoğun bir ürünle yıkamıyoruz. Bunu söyleyeyim kesinlikle. Ben neyi kullanmıştım? Dalini kullanmıştım. Onunla ilgili bir de videoda gelecek inşallah. Ee, bu videonun sonunda ise siz üçüncü gün saç yıkamasını göreceksiniz. Ee, bunu ekledikten sonra zaten e, inşallah hani size de örnek olur. Saç ektirmek isteyenler olursa, eğer sonuçta güzel olursa hepinize diyeceğim şu: ürün almaktansa parayı biriktirin, saç ektirin. İnşallah memnun kalırım ben de siz de. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi siz e, kendiniz yaptığınızda şöyle elinizle hafif hafif bastırarak böyle yavaş yavaş şu şekilde nemlendiriyorsunuz bu bölgeyi.
Bu ben normal yıkadığımda mı?
Aynen.
Evet evet.
on gün boyunca bu şekilde.
Öncesinde nemlendiriyorsunuz.
Şu şekilde. Bu alanı nemlendirmek amaç zaten. Şöyle. Biraz daha geriye alabilirim.
Bu ilk yıkama olduğu için değil mi? Tüm yıkamalar için geçerli. on beş gün boyunca mı yoksa
on gün boyunca bu
on gün
kabuk
şekilde.
boyunca aynen kabuk dökülene kadar bu şekilde yıkayacaksınız.
dökülünce? Böyle zararı olmuyor mu? Hani dedik ya dokunmak travma yaratır.
Yok. Yok yok.
Hafif hafif zaten şu şekilde.
Yapmasak ne olur?
Ee, kabuklarınız artar. Kabukları yumuşatıyor bu şimdi. Bu şekilde şey yapmanız temizliyor. Yıkamanız.
Başınızı biraz daha geri alacağım.
Tamam.
Tamam.
Şampuan şey kullanmıyor muyuz?
Dalin kullanıyoruz. Bebek şampuanı bu aşamada. Kimyasal içeriği en az olan şampuanlar bebek şampuanı.
Bu sizin şampuanlar?
Bizim şampuanlar büyüme faktörlü şampuanlar.
Evet.
Onlar e, birinci aydan sonra kullanılmaya başlıyor.
Birinci aydan sonra.
Şimdi şampuanı elimize alıyoruz.
Birinci ay kırk beş günden sonra.
Şu şekilde köpürtüyoruz öncelikle.
Evet. Dalin mi olmak zorunda? Dalinin çünkü sodyum laurat sülfat var içinde az da olsa.
Onsuz da alabilirsiniz. Yani e, kimyasal içeriği en az olan bir şampuan. Bebek şampuanları öneriyoruz biz genelde hani.
İşte bebek şampuanlarda da sodyum laurat sülfat var, S L S var.
Evet, Selesi.
İşte o biraz riskli.
Ama onlardan olmayanı da var ama Dalin'in. Yeni çıkan bir serisi var.
Ee, onun yerine sabunla yıkasak Dove'la,
Yok, sabun çok kurutur.
Dove nemlendirici ya.
Yok, kurutuyor, o da
Kurutur.
Hmm.
kurutuyor. Yine aynı şekilde.
Başka bir önerim var mı? Dalin yerine
Ee, yani Dalin yerine kimyasal içeriği en az olanlar Sebamed kullanabilirsiniz.
Sebamed şampuan olur mu?
Olur.
Ee, ama o da sizinkiyle aynı içeriğe sahip herhalde.
Büyüme faktörlü şampuanlama.
Evet.
Büyüme faktörü yoktur içinde.
O büyüme faktörü sadece faktör farkı farkı var.
Hmm.
Ee, Sebamed'in de çok içeriği kaliteli şampuanı.
Kullanabilirsiniz tabii.
Ama kimyasal yoğun
Saçınızı geriye alacağım.
Kimyasal var mı içinde?
var tabii.
Hmm.
Ee, şey değil, biyo sertifikası yok ya da ekto sertifikası yok. Doktor Organiğim var sanırım. Live'ım var. Biyo sertifikası. Ya da Saraçoğlu'nun. Onlar olabilir mi?
Valla içeriğine bakmak lazım. İşte kimyasal içerik azsa olabilir. Kullanabilirsiniz.
Hmm.
Ama Dalin'in yeni bir serisi çıktı. Ondan kimyasal şeyi yok.
Tamam, ben o zaman içeriğine bir bakayım.
Serisi yok. Bir bakın aynen şey yapabilirsiniz.
Kaplayacağım size. Yine aynı şekilde hafif hafif kurutuyoruz bu şekilde.
Hiç kurutmasak, riske etmesek mesela.
Olur. Sıcak zaten hava. Kurutma.
Zaten şu anda
Hmm. Arka kısmı istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. İstediğiniz kadar yıldırabilirsiniz.
alt tarafı tamam.
Aynen döner alanı ama şey ekim yapılan bölgeyi özellikle bir on gün bu şekilde yıkıyoruz.
Her gün yıkamamız gerekiyor.
Her gün yıkayabilirsiniz. Her gün yıkarsak daha iyi olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.